mutlaka doğru tekniklerle yapmamız gerekiyor. Amacımız tamamen hastalara sebep olmadan kişiyi dışarıya çıkartmak arkadaşlar. Öncelikle olay yeri güvenliği ve can güvenliği sağlıktan sonra olaya yaklaşım yapıyoruz. Bilinç kontrolünü yapmamız lazım. Beyefendi sesimi duyuyor musunuz? Ya da köpücük kemiklerinden sıkıştırıp ağrı vermeye çalışacağım. Her bir tepki yoksa arkadaşlar bak dinle hisset ve C yöntemini yapmam lazım. Kişi arabanın içindeyken bunu yapabilirsiniz şu şekilde bakıyorum. Kişi ölmüş, bir an evvel arabanın içinden çıkarttık. Temel yaşam desteği dediğimiz kalp başlamam gerekiyorsa rantec manevası ile kişiyi çıkartmam gerekiyor. Öncelikle <laughs> ayakları pedallara sıkışmış olabilir arkadaşlar. Bunları pedalların arasından çıkartmam gerekiyor. <laughs> Emniyet kemeri varsa açıyorum kişiyi arabadan çıkartmadan önce bunların hepsini hazır etmeniz gerekiyor. Sonrasında arkadaşlar kişinin yanına yaklaşıp kolunu koltuk altına koyuyor şu şekilde ve bilek kısmından tutuyor. Elimi indiriyorum. Sonrasında arkadaşlar elimi kolundan geçirip boynunu sabitliyorum ve dizimi yaklaşıp dizimin üstüne çıkartıp yerde yatırmam gerekiyor kişiyi şu şekilde anlaşıldı mı? Anlaşıldı.